Kaybım yok. Abdest aldım, temizlendim, ne kaybım var? Namaz kıldım, farz et ki ahiret yok, farz et ki Allah yok, farz et ki hesap kitap yok, namaz kıldım, ne kaybım var? Jimnastik yaptım, hareket yaptım, ne zararım var? Oruç tuttum, perhiz yaptım, ne zararım var? Fakirlere para verdim, ne zararım var? Beytullah'a seyahate gittim, ne zararım var? Eğer ey inkarcı diyor, senin zannettiğin gibi öldükten sonra dirilmek yoksa benim bunları yapmaktan bir kaybım, bir zararım yok. Ama benim inandığım şekilde öldükten sonra dirilmek ve ahiret hayatı varsa bundan kesin, kesin olarak kazançlı çıkacak taraf yine ben olacağım diyor Hazreti Ali. Ben kazançlı çıkacağım. Sen ise ahireti inkar eden, öldükten sonra dirilmeyi inkar eden sen ise böyle bir hayatın olabileceğini değerlendirmeyip gerekli çalışmaları, gerekli hazırlıkları yapmadığı için sonsuza kadar zararda olan sen değil misin diyor. Benim zararım yok.